Kimler TRYÖS'e başvurabilir İbrahim Hocam?
Şimdi bunları da belli bir başlık altında toplamak lazım. Birinci, en çok bu konuda bana soru yönelten kesim mavi kartlar. Aslına bakarsanız mavi kart sonradan alınan bir şart. Çifte vatandaşlar bundan bir 10 yıl öncesine kadar vatandaştan çıkıp mavi kart almak zorunda kalmadan bu sınava girebiliyorlardı. Şimdi bunu da 3 tane alt bölmeye ayırabiliriz. Birinci bölüm şu. Efendim çifte vatandaşım ama Almanya'da ya da Fransa'da ya da yurt dışında lisenin son 4 yılını okumuşum. Bu arkadaşlarımız YÖS'e girmek için vatandaştan çıkmak zorunda değiller.
Burayı özetleyeceğim hocam, çok özür dilerim.
Hı hı.
Eğer çift vatandaşsanız ve lisenin liseyi yurt dışında bitirdiyseniz tamamını vatandaşlıktan çıkmadan sınava girebiliyorsunuz.
Ama burada da bir parantez açalım. Bu öğrencilerimiz, yurt dışında okul bitiren öğrencilerimiz emniyetten aldıkları girdi çıktı belgesini ibraz etmek zorundalar. Yani lise boyunca orada ikamet ettiklerini gösteren bir belge.
Şunu yapamayacak kimse değil mi? Adam yurt dışında bir liseye kayıt oldu ama Türkiye'de ikamet ediyor. Böyle bir dünya olmayacak.
Aynen öyle. Yani bunu da şöyle açıklamak gerekiyor. Şimdi yurt dışına atanan ya da orada kısmi ya da geçici olarak görevlenen kişiler var. Bunların çocukları Batı Avrupa Açık Lisesi'nde okuyabiliyorlardı. Çocukları 2 ay oraya gidip orada sınava girip aslında 10 ayı da Türkiye'de geçirip yurt dışında okumuş gözükebiliyorlardı. Bunun önüne geçmek maksat bu yani.